Sahası ve hastane siperlik alanına geldik.
O taraf kimden almıyordu makineyi? Bu tarafa. Haydi hemen.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak! Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun.
Çorbasını içmeyen kalmasın. Kesin.
Allah razı olsun kardeşim. Allah'a ısmarladık.
Ya bizim Mehmet neler. Kalk ayağa.
Yıl 1915. Çanakkale'de düşmanın en güvensiz
Hikayeyi ben de anlatmaya çalışayım. Seyit Onbaşı İngiliz zırhlısını batırdıktan sonra komutanı tarafından ne istersin diye sorulur. O da bir ekmeğimin yanına bir ekmek daha istiyorum komutanım der.
Siper hattına doğru ilerlerken tepeye iyice yaklaştığımızın farkındayız.
Ve askerlerle akşam yemeğini yemeye başlarken bir ekmeğini yer her asker ve hepsi sonra da Seyit'e bakar.
Uzaktan İtilaf ordularının
Çünkü Seyit'te bir ekmek daha vardır. Bir somun ekmek daha. Ve der ki komutanım ya Peygamberimizin sözünü hatırlayarak komşusu açken tok yatan bizden değildir der. O yüzden ya bütün askerlere de birer somun ekmek verin ya da benden bunu alın der. Ve o ekmeği geri verir. Çünkü askerlere verilebilecek ikinci somun ekmeğimiz bile yoktur arkadaşlar.
Ve bir bilgi daha. Savaş sırasında 3 yer bombalanmaz. Okullar, ibadethaneler ve hastaneler. Ama Çanakkale Savaşı'nda bizim okullarımızda, hastanelerimiz de özellikle ve ibadet yerlerimizde tamamı bombalanmıştır arkadaşlar.